Aleykümselam. Nasılsınız?
İyiyiz abi, Allah razı olsun.
Karizma bin beş yüz.
Çok şükür abi.
Beykozlu muyuz?
<laughs> Beykozluyuz, doğma büyüme buralıyız abi.
Aslen nereliyiz?
Aslen Siirtliyim abi.
Siirt'e selam. Peki efendim, bu pazar günü belediye seçimi olsa bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangi adaya oy verirdiniz?
Boş atardım.
Öyle mi?
Boş atarım. Neden?
Neden?
Abi e, sadece belediye seçimleri için değil, genel seçimler olarak da konuşayım ben. Hani ülkenin durumu ortada, ekonomisiydi, yabancı şeydi.
AK Parti'leri uçuyoruz diyorlar.
Efendim abi?
AK Partili seçmenler uçuyoruz diyorlar.
Abi şimdi şöyle bak, ben yalan yok.
Abla size gelin.
Yüzyıllardır AK Partiliyim, tamam mı? R- Ya neyse abi, ben kendimi bildim bileli AK Parti'ye oy veriyorum.
yüz yirmi, yirmi yıldır AK Parti.
Hani e, yirmi sekiz yaşındayım, göstermiyorum ama kendimi bildim bileli veriyorum abi.
Kaç yaşındasın bu arada? Eyvallah.
Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Reis diyor Türkiye yüzyılı iyi diyor, hoş diyor. Bir başladık, benzine zam geldi. Sigaraya zam geliyor. Ona zam geliyor, buna zam geliyor.
Bu seçimden sonra geldi mi zam? Seçimden sonra geldi mi?
Ben işte seçimden bir gün sonra benzine altmış bir kuruş mu ne zam geldi. Hani Türkiye yüzyılı geliyor.
Hmm, ben duymadım.
Biz reisin hiçbir zaman şeyini, hakkını yemiyoruz. Yaptıkları ortada. SİHA'lar, SİHA'lar yapıyor, tanklar yapıyor, gemiler yapıyor.
Şu an kararsız mı düştün? Kimse oy vermeyecek misin?
Ya şu anda kararsızım abi.
Peki Erdoğan ekonomi başta olmak sorunlarımızı çözebilir mi, çözemez mi?
Abi aslında çözülebilir diyeceğim de yani aslında her şey elinde. Dışa bağımlılığı bıraksak, dışa bağımlı olmasak her şey elimizde. Bir de şu mülteci...
Niye çözmüyorlar o zaman?
Abi çözmüyorlar değil, çözemiyorlar.
Çözemiyorlar.
Ya ellerinde bir de şu mülteci sorununu çözseler. Hani alıyorlar ülkeye, diyorlar ki onlar da bizim kardeşlerimiz falan. Deprem oldu. İlk bizi yağmalayanlar onlar oldu. İlk düştüğümüzde ilk vuranlar onlar oldu. Anladın mı abi? Hani ben burada gitsinler abi, iş bulamıyoruz ki biz.
Göçmenler gitsin kendi yer memleketine.
Niye? Biz geliyoruz asgari ücret kardeşim.
Doğru söylüyor. Bütün Suriyelileri soktu yani.
Abi diyoruz hani bir şeyler yapın. Abi bir evlendim diyelim.
Yani vatandaşlık vermeye çalışıyor.
Eşimle kiraya çıktım. Kira on bin lira, benim alacağım sekiz bin beş yüz lira.
Amca bir kamera önüne çıkabilir. Gelin yanıma lütfen. Kamera önüne çıkın, gelin yanıma istersen.
Doğru söylüyor çocuk.
Evet.
E- evlendim eşimle beraber, hadi borcum olmasın, kiraya çıktım. Kira on bin lira, benim alacağım maaş sekiz bin beş yüz lira.
Nasıl geçinecek?
bin beş yüz lirayı ben nereden çıkarayım? Ekstra bir iş yapman lazım. Ama göçmenler öyle imkan sağlamıyorlar. Sigortan yok. Kaçak işçi zaten vergi vermiyor. Efendime söyleyeyim sigorta yatırmıyor.
Bir de bir evde on kişi çalışıyor, on kişi bir arada kalıyor falan.
Bir evde on kişi yaşıyor.
Tabii dolar üzerinden çalışıyorlar.
Abi ne yapmam lazım? Kardeşimi kendi yanıma mı alayım?
Hayat zor mu efendim?
Hayat çok zor abi. Bu hayat kime kolay biliyor musun abi?
Allah yardımcınız olsun.
Zengine ve gurbetçiye. Anladın mı? Kendi ülkemde geçinemiyorum ben. Benim ülkemde, benim ülkemde Suriyeli gelip sigarasını, nargilesini keyifle içiyorsa, ben bir şey yapamıyorsam bunu, ben keyif adamı değilim.
Göçmene yani.
Ben çalışan adamım. Geçim derdinde düşmüşüz, genciz. Sadece ben de değilim abi.
Çok var.
Herkes öyleyiz. Anladın mı? Yani bu ülke böyle gitmez.
Konuşalım.
Ya konuşurum, ben daha çok konuşurum ama işte Silivri soğuktur şimdi abi. Sözde düşünme özgürlüğü var bu ülkede.
Çok teşekkür ederim. Silivri'de yer kalmadı. Abla nasılsın?
Doğru söylüyor.
Sen nasılsın?
Ben